Tarımla ilgili fiyatlar ciddi anlamda yükseldi. Ama bunun e, tekrarın güncellenmesi gerekiyorsa, zaten şimdi yeni sezon geliyor, önümüzdeki sezon ekim, dikim zaman, yaz geldiği için inşallah önümüzde biraz daha rahatlama olacak. Biz e, birdenbire bir e, ağır bir kış şartları geçirdik. E, işte Ukrayna Savaşı, Rusya Savaşı ile beraber ciddi anlamda gıdada e, belki ürünümüz yeterli olduğu halde ama panik yaptık. Yağ, un, şeker, et. Bunlar bakliyat. Bu madde, bu temel maddelerimizi mutlaka ki işte biz güncellememiz gerekiyor. Gerçek olmayan fiyatlarda dolaşıyor. Bugün şekerde e, devletin verdiği rakamlar, en son rakamlar on bir lira, beş yüz elli lira çuvalı, e, yedi bin sekiz yüz lira e, marketlerde, yedi bin sekiz yüzü kaldırdılar on bir liradan. Şimdi marketlere ürün veriyorlar ama özel sektörün elindeki ürünlerde e, on beş lira, on altı lira, on yedi lira ürün satılıyor. Ben şekerin yeterli olduğunu inananlardan birisiyim. Ama yeniden bu o, kimde, yani bu stok marketlerde stok değil de gerçekten üreticiye bir bakmak lazım. Şeker fabrikalarına bakmak lazım. Birbirimizi kandırmamak lazım. Yani bizim e, bu o insanlar da bizim insanımız. Ama şu anda geçiş süresince böyle karşı karşıya böyle afaki fiyat olmamalı. Bunu bu sadece şekerde. Yağda da böyle oldu. İşte yağ bir ara geçenlerde e, kalan savaştan dolayı kalan gemilerimiz geldi. Biraz rahatladı ama yeterli değil. Şimdi bu söylemek istediğim şu. Bu fiyatlar e, önümüzdeki kısa bir zamanda, ben böyle kısa derken hemen bir ayda belki değil ama böyle bir iki ayda, üç ayda bunlar yerine oturacak. Ama burada en büyük şey şu, panik yapmamamız gerekiyor. Yani ihtiyaçtan fazla ürün almamamız gerekiyor. Yani bunu becerebilirsek inanın bu fiyatlar biraz daha geri gelir.